Evet. Şimdi bir çantamızı boşaltalım artık. Yeter. Oynadık Diablo'muzu. İnsanlara faydalı içerik de ürettik. altı yüz elli milyon para. yirmi altı Spark. on üç tane mitik rastgele cash. Lokal chat'e mi bakayım? Twitch doksan dört M D. <laughs> Evet. Aldık. Bakalım ne kadar boş eşya çıkacak. Haydi bakalım. Bir yıldız. Bir yıldız. İki yıldız. Güzel. Bir yıldız. İnanılmaz heyecanlandım. Ver oradan bir Andariel ver. Bu sezonda böyleydi şansımız. Alabildiğimiz bu. Çok lazımdı. Aşırı lazımdı yani. Şimdi bunların hepsini bozduruyoruz. Çünkü hepsi bir yıldız. İşimize yaramaz. on bir tane. on bir Spark. Dur bakayım. Hadi bunları da bozduralım. Bozdur gitsin. beş Spark daha. on altı Spark. Aldım sekiz tane daha. Hadi açtık bir tane daha. Çok lazım. Rastgele açıyoruz. Birer yıldız. Muhteşem. Kılıç lazım. Kılıç. Bol bol kılıç. Evet. Kılıç. Harika. Ne oldu? sekiz Spark. dört. Kılıç. Tekrar kılıç almaya geldik. Muhteşem. Buraya kadar. Bunu da mı kırdıralım? Hadi şunu kırdırıyorum ya. Bunu takarım. Buraya kadar. Bir Spark fazlan mı var? Nasıl yani oğlum? Benden daha mı var? Dostum rahatsız etme beni, estağfurullah. Önemli değil. Evet, bir Spark, Spark fazlan varmış. Hadi aldık. Ne verebilir ki kardeşim? Ne verebilir? Ne verecek? Bak. Başka bir şey kalmadı. Her şeyi bozdurduk işte. O zaman görüşürüz Diablo.
Bomboş şeyler verdi. Yapmayın. Rastgele yapmayın. <laughs> Kendinize çok iyi bakıyorsunuz, öpüyorsunuz. Ne oldu şimdi? Bir bunu mu aldık? Hasarımıza hasar mı katacak bu şimdi bizim? Neyse. Benim enerjim bitti. En sevdiğim enerji. <laughs> Alt F dört. Gidelim faydalı bir şeyler yapalım bari. Tamam abi. Yarın Path of Exile'de görüşürüz. Diablo sonuna geldik. yüz elliyi de başkası yapsın. Biz yap, biz buraya kadar yap. Ben kaçıyorum. Dolu dolu on sekiz gün mü oldu? yirmi bir Ocak'ta başladı. Yeter. Zaten böyle planlamıştık. Ben gideyim yarın biraz koyuya enerji kalsın. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Sizi böyle uğurlayacağım. Şöyle gidiyorum.